Eminem. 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 Fırsatlar ülkesi Amerika'da rap yapıyorum, seni sevemem. S**lenmiyor sıfatım, sensin ırkçı ben beyazım. Bir dörtlük yazıp geleceğim, hepinizin içinden geçeceğim. Her türlü ben kazanırım çünkü benim adım Eminem temalı bu yapımda Amerika'nın varoş sokaklarında anası eski kaşar, arkadaşı sevgilisine kayar abimiz Eminem'in henüz albüm şirketleriyle anlaşmadan Detroit'te asıl adı Ahmet Rıfai olduğu zamanlarda rap savaşlarına katıldığı döneme gidiyoruz. Hop, seni alamam dostum. Ben attıracağım yahu, neden bahsediyorsun?
Yok, sen yapamazsın.
Hadi ama ya elimin burası siyah benim.
Anlamıyor musun oğlum? Komple siyah olman lazım.
Kuzenimin sadece kulak arkası siyah ama onu geçen aldınız.
Komple. Kimin anteni?
Yaptığınız sizin ayıp niga.
Tamam la tamam. O benle. Senle mi? Aynen. Tamam şimdi geç. Ama bir dahakine vücudunu komple siyah yap.
Evet arkadaşlar, şimdi M C Kirik Kalp ve Ahmet Rıfai kapışacak. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Senin ananı, bacını, dayını, kızını, karını, kapını, önüme geçen her yuvarlarını si. Gözüne tütünü, götüne bütünü, alabileceğin her bir ürünü beyaz götüne dizen kırık kalpli altmış yedi.
Evet, şimdi sıra bizim Rıfai'de. Ah. Söylesene la beyaz. Rıfai hadi la.
Ne oldu, kurudun kaldın sarı pepe?
Senin ben İlk kapışmasında içine kaçan Rıfai abimiz çilekeş, derbeder hayatına geri dönerek ailevi sorunları ve içsel katmanlaşmış depresif hayat sorunsalları ile baş başa kalır. Ne dedim lan ben? Yani tipik tarla başılı işte. Hayatı tesbih yapmış ama taneleri götüne kaçmış Rıfai'nin. Rıfai durgun, Rıfai suskun, Rıfai yalnız kovboy. Bizde edilmemesi gereken en ağır küfür nedir mesela? Ananı s**eyim veya o çocuğu. Hacı adam evine bir geliyor. Oh, oh, oh. Ananı s**eyim. Adamın anasını s**iyorlar. Ve sonra bayağı oturup sohbet ediyorlar. Küçük Emrah bunun yanında deli yürek amına koyayım. Bu nasıl bir genişlik? Bu nasıl bir godoşluk? Bu nasıl bir anası şey olmuşluk diyeceğim. <laughs> Zaten öyle. Sonra hayat bana hep yanlış yapıyor. O ananı s**iyorlar, daha ne olsun amına koyayım. Hayır, anası da bir garip. Çocuğa araba hediye ediyor. Al yavrum, arabam senin olsun. Sağ ol anne. <laughs> Araba bozuk çıkıyor. Düşün, herifin etrafında bir tane düzgün adam yok. Nerede kevaşe, dingil, pislik varsa toplanmış. Sonra diyor ki neden benim hiçbir işim yolunda gitmiyor? Arabadan etrafa sıka sıka beyaz tenli manitaları kese kese yaşamanın yanı sıra kapşonlu takıyor ki ne kadar siyah görünürsem o kadar az yadırganırım. Ama bak bu abiye umurunda değil. Hikaye boyunca zaten en malı bu. Dünya çüküme minare götüme yaşıyor. Yapımın sıradan bir hikayesi olmasına rağmen seyircinin döneminde beklentisini kat be kat karşılamış Ve rapçi abimizin ilk ve tek filmi olma özelliğini taşımıştır. Tabi birkaç filmde yapımcılık yaptığını ama tutmadığını da söyleyelim. Ayrıca Amsın Shady Sandril Shady falan diyordu döneminde ama bizim için bu adam
Ben Noel dayıyım, krobir ayıyım, gücün yetiyorsa vur vur yiyorsa.
dır. Yapıma dönecek olursak abi ve saz arkadaşlarını her ortamda ötekileştiriyorlar. Bunlar Papadok ve yaverleri. Para, kadın, deniz, kum, güneş bunlarda. Ya bunlarda? Beş çük beşi birbirinden hödük. Neden? Rıfai ve arkadaşları Papadok Reis'le dalaştığı sırada bu dingil silah çıkarıyor. İndir oğlum şunu, bir sakatlık çıkacak.
Tamam. Ana
Çükünü vurdu, arabayı getirin lanet olası zenciler.
Lanet olsun, arkadaşımız çukunu vurdu.
Benimki uyuştu galiba dostum. Bu kadar geri zekalı bir tayfayla alacağın yol zaten maksimum sekiz mil amına koyayım. Abimize anası inanmıyor. İş yerindekiler inanmıyor. Sadece arkadaşları yaparsın edersin aslansın kralsın ayaklarında. Sokak atışmalarında ufak ufak niggalara sallıyor, çalışıyor, didiniyor. Her gün bir kelime, her gün yeni bir cümle falan derken bu hatunla sanayide C N C tezgahların orada you better in the music the mu mecimu la çigara levegara ho ho yapıyor. Tabi abimizin bir süre sonra içindeki Emrah uyanıyor ve anasının hoppa cuppasını da hacamet ederek evinden gönderiyor. Arkadaşlar gazlamaya devam. Hani lan albüm?
Dostum yapacağım vallahi bak. Çok az kaldı.
Sen şu kapışmaya bir gir, oradan yürüyeceğiz. Silim şeydim benim. Yarın radyoya bir uğra bak. Yarın.
Kolay gelsin Zenci burada mı?
İleride üçüncü oda.
Burada ne var? Yayın. Burada bomba. Burada bom. Ananı.
Benim sevgilime sen nasıl Slim Shady yaparsın? Puşt! Adamın anasını, sevgilisini, kısacası hayatını gondiklemişler. La bu herif rap yapmasın da ne yapsın oğul? Zaman geçer, gün gelir ve Papadok'la büyük kapışma günü çatar. O artık Detroit'li Ahmet Rıfai değildir. O, o gün Eminem olacaktır.
Hanımlar beyler, bu akşam Niga Papadok ve Ahmet Rıfai kapışacak. Evet, geçen sefer dondu kaldı ama intikam soğuk yenen yemektir dedi ve tekrar geldi. Hepiniz bu anı beklediniz. Televizyoncu Papadok mu, Detroitli YouTuber Ahmet Rıfai mi? Söyle bakayım Papa, kim başlasın? Bu ibne başlasın. Laflara bak. Tamam başla da Rıfai.
Sen bir televizyoncu, bense yavşak YouTuber. Takım elbiseyle kamera karşısında konuşuyor dırdır. Siyasi baskılarla geldi ekonomik çöküntünüz.
Rahat konuşamadığınız kanallardan kalktı bize çükünüz. YouTube diye bir şey var, duyuyoruz yani. İki ay geçmeden YouTuber oldu kendisi. Paranın köpeği olmuşsunuz, havlıyorsunuz alayınız. Burası YouTube dayısının samimiyettir arzımız. Karakteriniz kokuşmuş, çökmüş, bitmiş, çürümüş, yavşak, yobaz leş. üç I Q ile sallıyor sabah programından kalleş. Televizyondaki niteliksiz o meşhur yapay tarzınız. Biz o tarzı alır, sikimizde sallarız. Derdinize çare baytarınız yok. Sago bile ilaç olamaz, durumunuz bok. Ruhunuzu satmışsınız faşist olan ekranlara. Sonunda YouTuber oldunuz paranın kokusunu alınca.
Anan horekesi. Televizyoncu var mı bir şey? Var mı koçum?
Rating, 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 rating.
Ee,
Şampiyonluğu eline alan Rıfai'miz arkadaşlarıyla duygusal bir vedadan sonra kendi yoluna gider ve Eminem olur. Kısacası hor görüldüm, itildim, kakıldım, örselendim. Yeri geldi anamla sevgilimi kaybettim. Yılmadım, çabaladım, her fırsatta karaladım. Kimse bana inanmadı, şimdi para dolu havuzdayım temalı bu yapım bizim için filmdir.